Bugünkü videomuzun konusu, Suudi Arabistan Hava Kuvvetleri'ndeki uçaklar ve son zamanlarda basında Girit'e gönderileceği yönünde haberler çıkan F-15 uçakları hakkında olacak. Öncelikle Suudi Arabistan Hava Kuvvetleri envanterinde bulunan av ve saldırı uçaklarını inceleyecek olursak, bunların birkaç tip ve modelde olduğunu görmekteyiz. Bunlar arasında 72 adet Eurofighter Typhoon ve 81 adet Tornado savaş uçağı Avrupa menşeili olanlardır. Tornadolar, 2006 yılında revizyondan geçirilmişler ve artık kullanım ömürlerinin sonuna yaklaşmışlardır. Ayrıca 62 adet F-15C ve E modeliyle 152 adet F-15SA çok yönlü savaş uçağı görev yapmaktadır ki, hava kuvvetlerinin en büyük vurucu gücünü de bu SA modelleri oluşturmaktadır. Bunların 84 adedi yeni satın alım, 68 adedi ise S modellerinin revizyon çalışmaları ile elde edilmiştir. Dolayısıyla hava kuvvetlerinde aktif olarak toplamda 300'ün üzerinde savaş uçağı vardır. Bunların dışında Hak model gelişmiş jet eğitim uçaklarından 68 adet bulunmakta olup, 21 adet de yeni sipariş verilmiştir. Bir diğer jet eğitim uçağı ise 21 adet ile F-15D modelleridir. Ayrıca 55 adet Pilatus PC-21 eğitim uçağı ile birlikte başka tip ve modelde uçaklar da mevcuttur. Havadan erken uyarı komuta kontrol uçağı olarak ise 6 adet E-3 Sentry ve 2 adet Saab 2000 uçağı görev yapmaktadır. Bunların haricinde hava kuvvetlerinde muhtelif modelde tanker uçaklar hizmet vermektedir. En büyük gücü oluşturan F-15SA modelleri, F-15S'nin gelişmiş bir versiyonu olup, Suudi Kraliyet Hava Kuvvetleri için E modeli üzerinden şekillendirilmiştir. İsrail için I, Singapur için SG, Kore için K, Katar için QA modellerinde olduğu gibi, bu seride Suudi Arabistan için özel isterler doğrultusunda üretilmiştir. Ancak şu anki son varyant olan F-15EX ile karıştırılmaması gerekir. Ses hızının maksimum 2,5 misliyle uçabilen uçak, yedek yakıt tankları ile 3900 km üzerinde oldukça uzun bir menzile sahiptir. Gelişmiş bir dijital fly-by-wire kontrol sistemi ile yönetilmektedir. Uçakta Raytheon APG-63 ve 3 model, oldukça gelişmiş, uzun menzilli elektronik faz dizili AESA radarı bulunmaktadır. Ayrıca dijital elektronik harp paketi ve müşterek füze uyarı sistemi kullanılmaktadır. Bu sayede platforma tehdit teşkil eden kızılötesi güdümlü füzeler tespit edilmekte, pilota durumsal farkındalık sağlanmakta ve otomatik olarak karşı tedbir silahları ateşlenebilmektedir. Bunların haricinde kaska monte görüntüleme ve hedefleme özelliklerine de sahiptir.
Uçakta IRST yani kızılötesi arama ve izleme sensörüyle birlikte, 3. nesil düşük irtifa navigasyon ve gece kızılötesi hedefleme podu kullanılmaktadır. Bu sensör ve pod, düşman unsurlara karşı önleme ve saldırı yeteneğini oldukça güçlendirmiştir. Diğer F-15'lerden farklı olarak, toplamda 11 adet kanat altı silah istasyonuna sahip olan uçağın, silah taşıma kapasitesi oldukça arttırılmıştır. Suudi Arabistan bu uçaklarla birlikte, 300 adet AIM-9X Sidewinder kısa menzilli hava-hava füzeleri ve 500 adet AIM-120C7 model gelişmiş orta menzilli havadan havaya füzeler almıştır. Kara hedefleri içinse 500 ila 2000 librelik genel amaçlı, güdümlü ve güdümsüz bombalar tedarik etmiştir. Böylece uçaklar için oldukça kuvvetli bir mühimmat yapısı oluşturulmuştur. Suudi Hava Kuvvetleri'ndeki ilk F-15'ler, genel olarak Pratt & Whitney F100 PW229 motorlarını kullanmaktayken, F-15SA uçakları ise General Electric F110GE129 motorlarını kullanmaktadır. Benzer itki güçlerinde olmalarına rağmen, F-110 motorları, 50.000 feet üstündeki irtifalarda seyir hızında bir miktar daha hızlı ve genel hızlanma değerlerinde daha avantajlı olarak gözükmektedir. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra, dünya çapında en fazla F-15 uçağını kullanan ülkelerden biri olan Suudi Arabistan, bulunduğu bölgede de en güçlü hava kuvvetlerinden birine sahiptir. Kuşkusuz bu gücün en önemli unsurunu da, yüksek silah kapasitesi ve elektronik harp yetenekleriyle F-15SA uçakları oluşturmaktadır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşçakalın.